Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde tırla otomobilin çarpıştığı kazada bir kişi hayatını kaybederken dört kişi de ağır yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Siverek Şanlıurfa Karayolu Şirinkuyu ışıklarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre ilçe merkezinden ana yola çıkmaya çalışan otomobil, Diyarbakır istikametinden gelen ve plakası öğrenilemeyen bir tırla çarpıştı. Yaklaşık elli metre sürüklenen tırla otomobil kaldırıma çarparak durdu. Kazada Meryem Fatma G, Beyza Nur G, Remziye G, Gamze Dilan G ve Görsel A yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralılardan on yaşındaki Gamze Dilan G tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.